Bizler iyi ve cesur insanlar çarşıdan, pazardan, hastaneden, mahkemeden, okuldan, karakoldan habersiz, şuursuz ve duyarsızlardan, yani milleti maraba sayanlardan değiliz. Çocukluğunda bağdaş kurup oturduğu yer sofralarını, yere düşen ekmeği öpüp alnına koymayı, yatarken dua ettiği Yaradan'a sadece kendisi için değil, vatanı ve milleti için de kalpten dua edenleriz. Bizler bu toprakların değerlerine yabancılaşmış, aymaz atanmışlardan hiç değiliz. Bugün burada 105 yıl sonra tekrarlanması ve hatırlanması gereken şey, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm sorunları çözmek için ortaya koyduğu milli hakimiyete dayanan kayıtsız, şartsız, müstakil bir Türk devleti tesis etmek ülküsüdür. Aslına bakarsanız parlamenter sistemdeki ısrarımız Mustafa Kemal Atatürk'ün ısrarıdır. Milli devletteki inadımız da yine Mustafa Kemal'in inadıdır. İşte biz o yüzden milli hakimiyet diyoruz. Milli meclis diyoruz, milli devlet diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk bunları söylerken, devletin vatandaşa karşı mecburiyetlerini sıralarken, memleket içinde asayişi ve adaleti tesis ve idame ederek vatandaşların her nevi hürriyetini korumuş bulundurmak demiştir. Biz de bugün devlet adaletle kaimdir diyoruz. Çünkü 105 yıl sonra geldiğimiz noktada vatan da beka da görüyoruz ki artık adalettir.